Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Haziran Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Kocaer Çelik'in finansalları ile ilgili bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sonra Kocaer Çelik'in faaliyet raporundaki bazı notları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Son bilançoda Kocaer Çelik 3 milyar 865 milyon TL hasılata ulaştı. 2023 birinci çeyrekte hasılat 4 milyar 368 milyondu. Çeyreklik bazda satışlarında %11,5'luk bir düşüş var. Küresel çelik piyasalarında emtia fiyatlarındaki düşüşlere paralel olarak ürün satış fiyatlarındaki düşüş ve satış hacminin yıllık bazda azalması nedeniyle satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre daraldı. Yıllıkta satışlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki hasılatı 14 milyar 588 milyon TL. 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki hasılat 20 milyar 79 milyondu. Yıllık bazda baktığımızda da satışlarında %27'lik bir düşüş var. Aliağa A1 fabrikası yatırım sürecinde çeyrek başında 66 günlük planlı üretim duruşu da üretimin düşük olmasının bir diğer sebebi oldu. Çeyreklik dönemde net kar durumuna baktığımızda 95 milyon net kar açıkladı 2024 birinci çeyrekte. 2023 birinci çeyrekte net kar 98 milyondu. Çeyreklik bazda burada %3'lük bir düşüş var. Yıllıkta net kar rakamına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 1 milyar 183 milyon TL oldu. 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 981 milyondu. Yıllık bazda baktığımızda net karında %20,5'luk bir artış olmuş. Öz kaynaklarına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda 8 milyar 235 milyon oldu öz kaynakları. 2023 birinci çeyrek sonunda öz kaynakları 3 milyar 449 milyon TL. Yıllık bazda öz kaynaklarında %138'lik bir artış var. Net borcuna da baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda net borcu 845 milyon TL. 2023 birinci çeyrek sonunda net borcu 1 milyar 221 milyondu. Yani son bir yılda net borcunda %30.7'lik bir düşüş olmuş. Son bilançoda FAVÖK 488 milyon TL. Yıllıkta şirketin üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 2 milyar 359 milyon TL. BIST endeksi son bir yılda %93 değer kazanırken Kocaer ise %227 değer kazandı ve son bir yılda en düşük 15 TL 30 kuruş seviyesini gören hisse en yüksek 69 TL 15 kuruş seviyesini gördü. Son 4 aydaki yabancı yatırımcı işlemleri de Ocak'ta yabancılar 33 milyon TL'lik net alış yaptılar. Şubat'ta 110 milyon TL'lik net alış, Mart'ta 44 milyon TL'lik net alış, Nisan'da ise yabancılar 113 milyon TL'lik net satış yaptılar. Kocaer Çelik biliyorsunuz benim defalarca sizlerle paylaştım. Uzun vade için beğendiğim şirketlerden biri. İlk sizlerle Kocaer Çelik'i şurada Haziran ayında 15 TL'de paylaşmıştım. Bugün ise 50 TL. Daha sonra şurada Aralık ayında 29.44'tü hissenin fiyatı, tekrar paylaşmıştım. Yani iki bölgede güzel seviyelerdeydi. Zaten bizim paylaşımımızdan sonra bir daha bizim paylaştığımız seviyenin altına hisse düşmedi. Bizim geçen yıl Haziran'da paylaştığımız dönem 15 TL, bir yılda 3 katın üzerinde hisse yükseldi. Bir faaliyet raporunda bazı hususları sizlerle paylaşacağım. Şimdi faaliyet konusu demir çelik sektörünün çelik profil segmentinde faaliyet gösteren Kocaer Çelik enerji nakil hattı, güneş enerjisi altyapısı, yapısal çelik, ulaşım, madencilik, tünel, gemi inşaat, tarım, makine imalat, savunma sanayi sektörlerinde faaliyet gösteren müşterilerine yüksek mukavemetli özel kalitelerde, farklı ebatlarda, özel boy ve kesitlerde çelik profillerin üretimini ve bu ürünlerin satışlarını ihracat, yurt dışı ve yurt içi dağıtım kanalları vasıtasıyla gerçekleştirmektedir. İzmir Aliağa'da toplam 280 bin metrekare alanda yıllık 800 bin ton kapasiteli 3 çelik profil fabrikası, yıllık 100 bin ton kapasiteli galvaniz fabrikası ve yıllık 180 bin ton kapasiteli çelik servis merkezi ve 15 milyon kilowatt saat yıllık kapasiteli yenilenebilir enerji üretim tesisi ile faaliyetlerine devam etmektedir. Çatı üzeri güneş enerji santralleri ile tükettiği elektrik enerjisinin yaklaşık %33'ünü kendi ürettiği yenilenebilir enerjiden karşılamaktadır. Yurt dışı satış temsilcilikleri 6 kıtada 140 ülkeye ulaşmaktadır. Kocaer Çelik'in diğer stratejik önceliği yenilenebilir enerji yatırımlarıdır. Şirket başta jeotermal olmak üzere yenilenebilir enerji alanında faaliyet göstermek üzere Kocaer Enerji adıyla bir şirket yapılanması gerçekleştirmiş. Aydın Kuyucak'ta 24 megawattlık jeotermal enerji santrali yatırımı için sondaj çalışmalarına başlamıştır. Bu yeni yapılanma ile birlikte üretimdeki enerji ihtiyacının %100 yenilenebilir kaynaklardan karşılanması planlanmakla beraber yenilenebilir kaynaklardan üretilen enerjinin kapasite fazlasının satışının gerçekleştirildiği bir yapıya ulaşmak hedeflenmektedir. Şirket gerçekleştirdiği tüm bu yatırımlar ile karbon nötr olmayı ve enerjide bağımsız hale gelerek uluslararası rekabette önemli bir avantaj sağlamayı hedeflemektedir. Şimdi Kocaer Çelik 2024 yılının ilk çeyreğinde Aliağa A1 fabrikasındaki yatırım sürecinde 5 Ocak ile 11 Mart tarihleri arasında gerçekleşen 66 günlük planlı üretim duruşuna rağmen 124.656 ton çelik profil satışı gerçekleştirmiş. Şirket kar marjı yüksek katma değerli ürün satışlarının toplam portföy içindeki payının geçen yılın aynı dönemine göre 2 puan yükselişle %36 olarak gerçekleşmesine paralel olarak kar marjlarını artırarak yıla kuvvetli bir başlangıç yapmıştır. Toplam satışların %74'ünü yurt dışına gerçekleştiren şirketin güçlü ihracat performansı 2024 yılında da devam etmiştir. Aliağa A1 fabrikasında tamamlanan yüksek katma değerli ürünlere yönelik yatırımlar sonrasında katma değerli ürünlerin toplam portföy içindeki payının yılın kalanında da artması bekleniyormuş arkadaşlar. Aliağa A1 fabrikasındaki yeni katma değerli ürünlerin üretimine yönelik revizyon yatırımları ve 2023 yılının Kasım ayında başlayan ve Kocaer Çelik Servis Merkezi'nin yıllık 120 bin ton olan kapasitesini %50 artışla yıllık 180 bin ton seviyesine yükselten yatırım bu dönemde tamamlanmış ve yeni kapasiteler ve revizyonlar devreye alınmış. Artan yatırım harcamalarına rağmen şirket 2024 yılının ilk 3 ayında faaliyetlerini dengeli bir borç yapısı ile sürdürmeye devam etmiş. İç kaynaklar kullanılarak şirketin borçluluğu önemli oranda gerilemiştir. 31 Mart 2024 itibariyle toplam net finansal borçlar 1 milyar 166 milyon TL düzeyinde gerçekleşmiş ve 2023 yılındaki tutara göre %40 gerilemiş arkadaşlar. Diğer taraftan artan kredi faiz oranları nedeniyle finansman giderleri geçen yılın aynı dönemine göre önemli oranda artmış. Enflasyon muhasebesi nedeniyle kaydedilen sınırlı parasal kayıpla birleşince şirketin net karlılığı geçen yıl ile aynı seviyelerde gerçekleşmiş ve Kocaer Çelik 2024 yılının ilk çeyreğini 95,6 milyon TL net kar ile noktalamış. Evet, videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Kocaer Çelik'in finansallarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.